Soldier of Fortune diyor. Yani kızları da alın artık askere. Parçala Metin.
Kurban olam size ey güzel komutanlar.
Güzel.
Kızları da alın artık askere.
Vuramadım. Window bomba düştü. Bomba düştü. Ah be, çok vurdun ona değil mi?
Adam ölmeme yemin etmiş herhalde kanka ya.
Kaç yemiş?
72. 3 vuruş 72.
Arkadaş ya.
Ya bir de HS'ye atmayayım dedim.
Vermedim ya. Oraya kendim vermiyorum.
Double door, double door. Kanka sağ kapı beni aldı.
Aa! Aa! Ya Cruz kafasına doğru koydum ya. Vay arkadaş ya.
Flash attım, gösterme.
Ya ben mi oynayamıyorum arkadaş ya.
Silahları var, al kanka. Kanka Windows'un hemen önünde sağında. Orada yakın var sana bir kişi, haberin olsun. Windows'dan çıkacak şimdi. Bak bunu az önce izledik maça girmeden önce. Abicim gözünün çapağını yiyeyim. 8 tane kardeşimi yurt dışında okutuyorum.
15 tane amcamın çocuğu yurt dışına tatile gönderdim.
<laughs> Evet.
32 tane evcil kedim var, barınakta mama beklerler.
<laughs> Evet bu.
<laughs>
Kanka buraya rush gelebilir. O yüzden açılmayacağım.
Vuramadım adama. Çok vurdum ama. Windows'dan rushladı. Arkana gelebilir.
Buradan da geliyor. Okey okey. Bu tam window bekleyip. Bekçisi gibi.
Oğlum benim sıktığım adam nerede lan?
Ayda. Abi ya.
Oo, ben 25 vurabilmişim oğlum adama. Sanıyorum ki 80 falan vurdum. Merminin olmadığını görmemiştim. Sen sıkıp bitirince fark ettim ben de.
Ben de öyle fark ettim. Emir ölme babacım. Kanka ördek var. Diğeri neredeydi?
Windows tarafında.
Eyvallah Sumukacığım.
Smokladım önünü.
Oğlum Deagle'la ne sıkıyorsun? Saplanır kalır o burada.
<laughs> O tenis topu değil. Al, al pressure.
Bu sefer double door geldi.
Window, window, window HS'ydim.
Çok iyi, çok iyi.
Bomba alacağım.
5-7'la bomba aldım.
2 double door, 2 double door, bir çıktı double door'dan.
Oo, çok fena vuruyor oğlum bu.
Smoke falan var mı?
Hayır lan gelme gelme. 7 canım kaldı ya. Arka kapıdan yedim. Oğlum sen alacaksın.
Kanka, M4 atayım mı sana?
Atma, yok yok.
Smoke yok. Al. Önce gideceksin, smoke'la bir yeri kapat. Tekli kapıya döndüm. Yakınım ses var. Yakınım ses var. Kanka taradım vücudunu. Can az. Arkan rampa gelebilir.
<laughs>
Helal lan.
Oğlum bunun kaydı maydı varsa sil bak.
<laughs> Bunun kaydı yok kanka.
Yok değil mi bak bunun? Dedi ve 2 gün sonra YouTube'da izledim.
<laughs>
<laughs> Ne olur olmaz. Ben açıklama yapayım. O silahla o mesafeden vurulmaz yani.
Tekli kapı döndüm. Düştü.
Double door olabilir. Window'dayım ben.
Bu arada kayıttaydım.
Ya yapma ya.